Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Asphalt 9 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Karşınızda Elektrikli Sezonu 2, karşınızda Toredion 1 MW. Kendisi S sınıfın en iyi araçlarından bir tanesi. Şöyle size hızlı bir şekilde göstereyim. HNS'yi falan saymayacak olursak şu an gözle görünürde yok çünkü. HNS'yi saymayacak olursak şu an kendisi kademesel açıdan kaç 4. sırada falan oluyor. Neyse. Bu videoda Elektrik Sezonu 2'de yeni neler gelmiş, ne var ne yok sizlerle beraber inceliyor olacağız. Asphalt 9 serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bu arada bu videodan sonra Shadow Fight 2 Special Edition'ın yeni bir bölümü gelecek, haberiniz olsun. Öncelikle şuradan 20 tane paketimizi açalım. Zaten arabaların geneli bende maksimum olduğundan ötürü ne geldi ne gelmedi falan onları direkt geçeceğim. Direkt seri bir şekilde göstereceğim. Şöyle. Arabaların geneli max. McLaren P1 geldi. Gayet tatlı. Keşke Italdesign Zerona gelseydi. Buradan 50k kredimizi alıp buradan da Volkswagen Electric R geldi. 5 tane, 11 tane daha kaldı 4 yıldız olması için. Şu an acil bir durum olmadığı için 4 yıldız yapmaya çalışmayacağım. Araba zaten bizde var. Neyse, onun dışında tabii ki de Torreidon 1 MW'nun etkinliği var. Özel etkinliği mevcut. 34 günlük bir süremiz var şu anda. Gördüğünüz gibi bu sezon özel araç olan bu arabanın adı neydi? Renault Trezor. Kendisi 3 yıldız yapar yapmaz kullanıyor olacağım. Hatta kendisinin 5'li paketinden bir tane alacağım. 3 yıldız yapacağım ki buradaki çizimleri, ödülleri falan tamamen toplayabileyim. Zaten 350 istiyor 5 tane iş yapabilmek için. 5'li paket açmak için 350 istiyor. Buradan direkt 150 gelecek zaten. Buradan da ilerleme kaydedeceğimiz için buraya girip 25 tane şartı tamamlayıp buraya girdiğimizde 250 jeton da buradan ekstra kaynakta kazanıyor olacağız. Sonra devam edip Draco aracını sizlerle beraber açıyor olacağız. Draco GTE kendisinin özel araba ve etkinliği geldi şu anda. 17 çizimi mevcut. Burada eğer 3 yıldız yapabilirsem efsane olur ama 2 yıldız yaparsam yeterli. Buradaki şartları da tamamladıktan sonra zaten Volkswagen Electric R da bende olduğu için ve 3 yıldız olduğu için şu anda buradaki ödüllerin de birçoğunu alacağımdan dolayı ben bayağı bir jeton toplayacağım. 3, 4 yıldız yaparsam mükemmel olur. Neyse. 120 şartı toplayabilirsem eğer buradan devam ediyor olacak işte. Neyse, sizlerle beraber etkinlikleri inceleyelim bir taraftan. Şu an internet gitti, bir düzelteyim de kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, günlük etkinlikler kısmına girdik. Önce bir elektrik sezonu ikinci kısmı bir bakalım ne istiyormuş. Renault Trezor 100 jeton. Nio EP9. Allah belasını vermesin bu arabayı. Neyse. Draco GTA 100 jeton. Elektrik R 150 jeton. Sonra işte burada birkaç tane araç daha var. Hatta şöyle gösterirsem çok daha iyi olacak. Bu Razer Taycan Speed Grand Prix'te gelecek arkadaşlar. Yani kendisi ilk 6 yıldızlı araçlardan bir tanesi kademesi açıdan. Almak istiyorsanız bence çok zorlamayın. Ama eğer şansınız varsa alırsanız gayet de tatlı olur. Bu arada ben jetonları toplamayı unuttum yine. Allah kahretmesin ya, yine jetonları toplamayı unuttum. Neyse, çok da problem değil. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ardından Cadılar Bayramı etkinliği var. Hatta şu anda yapalım, bir yandan da konuşmaya, sohbete, muhabbete devam edelim. Eğer Inferno ile tamamlarsanız bütün ödülleri alıyorsunuz. Inferno çiziminden 2 tane kazanabiliyorsunuz toplam bu etkinlikte. Yani S sınıfı araçların en iyilerinden bir tanesinden çizim toplamak bence nereden baksan kral hareket. Bence gayet hoş. Yani en azından arabayı açmayı yani iki adım yaklaşacağız yani 85'ten şey yapacak olursak. Ben de şu an kaç tane var hatırlamıyorum ama neyse, eğer yarışı kazanırsak yarış sonunda sizlerle beraber görürüz. Bu arada oyunun sesi bir tık fazla gibi. Ben o yüzden bir tık kısacağım. Risk almak istemiyorum. Sonra işte oyunun sesi benim sesimi bastırıyor. Bilmem ne falan oluyor. Yani hiç o sıkıntıları çekmek istemiyorum. Neyse, Allah belanı vermesin derim Nio EP9'u görünce. Neden? Kendisi A sınıfının en çöp arabalarından bir tanesi. Hani tamam yeni araba falan eyvallah ama hani çöp bir araba. Berbat bir araba. Almaya kesinlikle değmez bir araba. Geçen sezonlardan birinde, hangi sezondu? Avrupa sezonu muydu? İtalyan sezonu muydu? Hatırlamıyorum ama bu arabayı ilk defa görmüştük. Kendisini efsane kartı alanlara özel olarak veriliyordu. Hani zaten arabayı almak zor. Normal şartlarda yani 60 tane çizim falan mı ne istiyor? O Nio AP9. Hani üstüne o efsane kartını almayanlar şu anda acı çekiyor gibi bir şey. Çünkü 60 tane çizim çok fazla. Eğer efsane kartını almış ve görevlerinden birazcık da olsa yaptıysanız bu efsane araba avı etkinliğini yaparak arabayı maxlayabilirsiniz. En azından ekmeğini bir tık yiyebilirsiniz. Ben de bu arada 19 olmuş. Bence gayet iyi bu arada. %25'e çıkmışım şu anda. İyi. Bedava 100K kredi falan. Neyse. Burada gördüğünüz gibi efsanevi av AP9. Hani ben bu araba avını nasıl yapayım? Şöyle bir olay var. Bakın Nio AP9 dediğim gibi çöp bir araba demiştim. Üstüne bakın, üstüne Burada Draco GTA'nin özel araba avı etkinliği var. Bunu da sizlerle beraber yapalım. Bunu da hazır bir yapalım da aradan çıksın. Eğer Ferrari 488 GTB'niz varsa ve Max'ta değilseniz, en azından Max'a yakınsa çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hani 3 yıldız bile olsa yapabiliyorsunuz. 3 yıldızın maksimum hali olsa bile rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz bu görevi. 46 saniyenin altına çok rahat düşebiliyorsunuz. Ben C sınıfı bir arabayla yapacağım. Çünkü garanti oluyor. Hani özel bir araba varken bile bu Draco GTA aracı yeni açıldı. Yeni gelen arabalardan bir tanesi. Belki daha önce oyunda vardı ama ilk defa karşıma çıkmıştı. Bilmiyorum. Eğer daha önce bu araba geldiyse yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yanlışımı düzeltirseniz hani. Ama onun dışında ben ilk defa gördüm ve Neo AP9'u 2 veya maksimum 3 sezon önce zaten görmüştüm bir arabayı, yine çöp demiştim. Bu arada dikey sap dışı görevini bu araba avında çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yorumlar kısmında sormuşsunuz, sağ olsun beni takip eden bazı arkadaşlar cevapladı. Teşekkür ediyorum onlara kendi adıma. Bu görevi bu araba ve etkinliğinde çok rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Zaten Zeppelin'den iniyoruz falan ya. Eğer ivmeniz falan yüksekse çok rahat bir şekilde arabaların üstüne düşüp görevi rahat bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. 3 kere falan yapmanız gerekiyor zaten. Basit bir görev. Bedavadan ilerleme kaydediyor olacaksınız yani. Neyse. Neo AP9 dediğim gibi çok kötü demiştim. Üstüne daha önce de karşımıza çıkmıştı. Onun da üstüne Draco GT gibi yeni bir özel araba ve etkinliği varken ben neden efsanevi av olarak Neo AP9 avlamaya çalışayım? Neden? Neden abi? Bak koskoca, bakın. Koskoca. Yani koskoca gitmişsin. Efsane kartı almışsın. Şu anda 90 lira. Oyuna yeni başlayanlar için çok daha ucuz. Neyse, oyuna yeni başladıysanız bu arada almak istiyorsanız alın çünkü çok daha rahat ilerliyorsunuz. Neyse. 90 lira veriyorsun ve bize böyle bir etkinlik veriyorsun. Yani birincisi araba çöp. Tamam mı? Araba zaten çöp. Onu tartışmaya gerek yok. İkincisi burada özel bir araba ve etkinliği var. Efsane kart benim elimde patlamış oldu o zaman. Ne anlamı kaldı? Bakın göstereyim aracı hatta size. Bakın 3. sırada. Bakın 3. sırada. A sınıfı araçların arasında 3. sırada. Nadir araçların arasında da 3. ama biz zaten nadir araçları kullanmıyoruz ki resmen. Hani neredeyse hiç kullanmıyoruz ve 60 tane çizim istiyor. Ne yani, ben sırf bu arabayı açacağım diye en kötü 2-3 günümü mü harcayayım yoksa Draco GT gibi özel bir arabaya mı vakit harcayayım? Neyse. <laughs> Sinirlerim bozuldu birazcık, kusura bakmayın. Gerçekten boş bir etkinlik. Cadılar Bayramı'nı yaptık. Özel Inferno sınırlı süreli etkinliklerden bir tane daha varmış. Onu da yapalım sizlerle beraber.
Yani öyle çok bir şey vermiyor ama içerik olsun diye yapıyorum maksat. Biraz da video dolu geçsin diye. Malum ilk 2-3 dakika boş boş konuşarak geçti resmen. Asphalt 9 oynanış falan severler için söylüyorum bunu. Yoksa anlattıklarımın faydasını gören kişiler de illaki vardır. İzleyiciler illaki vardır. Ama dediğim gibi yani biraz sinir bozucu bir başlangıç oldu bu Elektrikli Sezonu 2. Yani Neo AP9'un efsane havanı niye bize veriyorsun kardeşim? Draco GT'ye varken. Ha gidersin Neo AP9'u maxlarsın. Hani daha önce efsane kartını almışsındır ve arabayı açmışsındır. Hatta 3 yıldız bile yapabiliyorsun. Heh, öyle olur eyvallah. 4 yıldız yaparsa sonra Draco GTA'ya gidersin. Her şekilde kârda tamamlarsın. Eyvallah, ona kesinlikle bir şeyim yok. Ya arabayı açmamış olanlar ya da efsane kartını almamış olanlar sevgili Asphalt 9 Legends ekibi. Hiç düşünmüyorlar bunları. Hani arada gerçekten çok güzel böyle araba ve etkinlikleri falan verdikleri oluyor. O zaman efsane kartını almamış oluyorum. Tamam mı? Efsane kartını aldığımda da çöp bir etkinlik veriyorlar. Bu da benim sinirimi bozuyor. Canımı sıkıyorsun Asphalt 9. Canımı sıkıyorsun Asphalt 9 Legends ekibi. Neyse. Bir yandan da gördüğünüz gibi araba kargaşası Aston Martin Vantage GT12'nin şeyi var. Eğer Aston Martin Vantage sizde varsa en azından bir şansınızı deneyin. Oyuna yeni başladıysanız kesinlikle ve kesinlikle Acura 2017 NSX etkinliğini oynayın. Profesyonel oyuncular çoğu C sınıfı arabasından daha iyi performans sergileyebiliyor bu arabayla. O yüzden kesinlikle bir şansınızı değerlendirin. Onun dışında gösterebileceğim ekstra bir şey var mı? Bir şey daha var. Bir şey daha var. Biliyorsunuz ki evet. Mükemmel Türkçe. Neyse. Lego Technic ile alakalı bir Grand Prix etkinliği gelmiş. Bunu da bir sizlerle beraber oynayalım. McLaren P1'in max olmadığı için Lego Technic McLaren Senna GTR'ı sizlerle beraber şu anda deniyorum. Hani sırf McLaren'i maxlamaya yaklaşmak için bunu yapıyorum. Bir yandan da ufak tefek kredi, jeton falan. Sonuçta <clears throat> her şekilde işime yarayacak. Ondan dolayı yapacağım bu etkinliği. Eğer siz de bu etkinlikte varsanız en azından yapın yani. Zararlı çıkmazsınız. Sonuçta Grand Prix etkinliği. Belki arabayı açmıyorsunuz. Belki öyle çok alışağım şeyler gelmiyor ama yani en azından ödül var yani. <laughs> Bedava ödül var yani. Bence şansınızı deneyin. Ne olacak yani? Ne kaybedeceksiniz ki? En azından ödül falan alacaksınız. Hani bence katılın. Yoksa öyle çok da mükemmel şeyler yok tabii ki. Hele hele oyunda ileri seviyede falansanız ha işte o zaman yapmanıza gerek yok. Hani bir şey vermiyor gibi bir şey. Ama siz en ufak bir ödülü toplamaya razıysanız ve uğraşmayı seviyorsanız yapın. O zaman yapın. Karışamam. Neyse, bu yarışı da sizlerle beraber tamamladık. Son olarak dediğim gibi bir Trezor'un beşli Paket açılımını sizlerle beraber gerçekleştireceğim. Bakalım ne gelecek. Yani umarım 3'ten fazla falan gelir de en azından kârda oluruz hani. Neo AP9'un bu arada şeyi de varmış. Adını siz söyleyin. Ekstra onlu paket şeyi varmış. Evet. Nadir araba ve onlu paket açtırıyor bize. Mükemmel. Bir de Renault Trezor'a bak. Tamam, bu araba A sınıfı ama çöp yani. Ama bir de buna bakın. Bu ne güzel. Beşli olarak veriyor bize. Neyse, Renault Trezor'un 5'li paketinden satın alıyorum. Dediğim gibi 3 yıldız ne kadar çabuk yaparsam benim için o kadar kar. Ondan dolayı. Husayra geldi, tatlı. Bunlar zaten çöp. Üzüldüm. Neyse, en azından geldi mi geldi yani. Görevleri tamamlarım. Daha çabuk şey yaparım falan. Evet sevgili arkadaşlar, bu Asphalt 9 videomuz da bu şekildeydi. Bir de ufak tefek teklifler falan var. Teklifleri de göstereyim de öyle kapanışımızı gerçekleştirelim. Yani bunu almaya değer mi? Alsam mı ya? Belki biraz güzel şeyler verir. Almalı mıyım? Hadi alayım ya, ne kaybedeceğim. Sonuçta ben bu arabayı kullanacağım ve buradan bayağı bir şey kazanacağım yani. Zerona geldi, çok tatlı. Furai zaten max. DB11 zaten çöp. Ford GT zaten max. Bunlar zaten max. Da bu kadar. Oh be, Ginetta G60'ı maxladım. Tamam abi. Tamam, ben tatminim abi. Güzel güzel. Mutluyum ben şu anda. Mutluyum şu anda. Belki pek Trezor vermedi. Ama Ginetta'yı maxladım abi. Zaten dükkanda gördüyseniz o araçtan, bu araçtan birkaç tane satın almıştım. Bu arabayı da maxladım ya, içim rahatladı. Dükkanda artık istediğim araçların gelme şansı daha yüksek olacak. Trezor'u da 2 yıldız yapmış oldum. Ne olacak ki yani? Alt tarafı 1050 jeton harcadım <laughs> sırf bu arabayı iş yapacağım diye. Ama bunları falan açmam. Bence açmayın arkadaşlar. Bunlar biraz jeton israfı. Hani ben ihtiyacım olduğundan böyle bir şeyleri daha çok toplayayım diye falan yaptım. Hani siz siz olun, yapmayın arkadaşlar. Beklemeye devam edin. Mevcut araçlarınızı maxlamaya ve günlük etkinlikleri, haftalık etkinlikleri falan oynamaya odaklanın. Neyse, bir de Cadılar Bayramı paketi varmış. Ben buna hiç bakmadım. Porsche veriyormuş. Porsche falan veriyormuş. Tatlı. Ben bu Porsche 918 Spider'ı malum maxlamaya çalışıyorum. Bayağı da uğraşıyorum ama dediğim gibi 750 jeton vermem. Zaten jetonum bitti bitecek. Acil durumda lazım olursa ne yapacağım bilmiyorum. Neyse sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizlere bir şeyler katabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Sıradaki video Shadow Fight 2 olacak. Haberiniz olsun. Beklerim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.